1, 2, 3.
Başka bir şehirde
Karşılaşırmışız.
Dostça ayrılalım, belki selamlaşırız.
Birimiz tek, birimiz çiftsek eğer.
İşte o zaman konuşmadan uzaklaşırız. Hoş geldiniz.
Hiç yapmadığımız şey mi?
Her bölüm sesimiz çok güzelmiş gibi şarkı söylüyoruz.
Olsun. Bence güzel.
Söylemeye devam. Bu bizim artık bir rutinimiz oldu.
Bugün ne konuşacağız arkadaşım? Biraz anlatalım. Bugün takipçilerimize bir soru sormuştuk. Sizce ne konuşalım demiştik ve gelen soruları bir kısmını buraya yazdık. Bir kısmı gerçekten konuşulması keyifli olacak diye düşündük. Herkese çok teşekkür ederiz cevap veren, yazı yazan. Sizlerin yorumları bizim için gerçekten çok değerli, çok kıymetli. O yüzden çok teşekkür ediyoruz. Ve bölümümüze başlıyoruz. O zaman ilk sorumuza başlayalım.
Başlayalım.
Ben sana soracağım.
Tamam.
Ben de bir şeyler söylerim, konuşuruz. Şimdi biri şöyle bir soru sormuş. Benim kafam çok karışıyor. Sizce bir erkek gerçekten ne zaman aşık olur? Bunu nasıl anlarız?
Yani ne zaman aşık olur? Ne bileyim ben.
<laughs> Erkek aşık olur mu? Bir insan aşık olduğunu nasıl anlar? Ben kendi açımdan şöyle söyleyeyim. Ben sürekli o kişiyle konuşmak istiyorum.
Hı.
Yani gün içinde de aklıma hep o geliyor. Bir erkek arkadaşımdan da erkek diye sorulduğu için cevap vereceğim.
Hı.
Bir erkek arkadaşım da bana şunu söylemişti. İsmi lazım değil. Gün içinde sürekli seninle akşam ne yapacağımızı düşünüyorum. Ne yemek yaparız, ne yemek yeriz, ne izleriz. Bunları düşünmek beni gün içinde çok motive ediyor demişti.
Aslında bundan anlayabiliyorsun yani hareketlerden, isteklerin böyle bir şeyleri yapma isteğin yoğunlaştığında.
Evet. Yani hani gerçekten gün içinde konuşmadığın zaman aklına geliyorsa bir kişi bence ona aşıksın demektir.
Ben hiç aşık olmadım. O yüzden olmadım, hayır.
Aa, hiç. Vallahi mı?
Aynen. Ne olur bilmiyorum o dönemde ama sanırım dediğin gibi böyle sürekli bir şey yapmak isterim, sürekli görüşmek isterim. Sürekli geçirdiğimiz o vakti düşünüp o anı planlarım gibi bir şey sanırım.
Biri de demiş ki <laughs> sizce cinsellik olmadan aşk mümkün mü?
Cinsellik olmadan aşk olmaz ama aşk olmadan <laughs> cinsellik olur. Yazın altına Doğa Coşkun. <laughs>
<laughs>
Yani yapabilen var.
Hı.
Ya bizim toplumumuzda da yapan insanlar var çünkü yani evlenmeden olmaz gibi bir kalıp da var böyle büyüdüğümüz için.
O insanlar için olmuyor mu? Oluyor.
Hı hı.
Ama bence yine o günün hayalini kuruyorlar.
Belki şey diyebiliriz, ben de böyle düşünüyorum bu arada. Hani birini gerçekten tamamen biriyle bir şey yaşayabilmen için tüm etapların tamamlanması gerektiğini düşünüyorum. Hani cinsellik olmadan aşk olur mu? Belki aşk olabilir. Yani birine bir şey hissedebilirsin ona dokunmadan ya da işte hani başka konularda oluyor. O olmadan birine bir şey hissedebilirsin ama bir ilişki yaşayamazsın. Yani o ilişkiyi gerçekten tamamlayan şeylerden biri de cinsellik. Hani illa biriyle sevişmeden onunla da bir şey hissedebilirsin.
Hı.
Her şey tamdır ama sevişememişsinizdir. Sevişmek istemiyorsundur ya da bla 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 neyse. Buna da aşk denilebilir mi? Soru işareti benim için.
Benim etrafımda çok var. Ben o konuda katılmıyorum.
Var mı?
Aynen yani aşıklar ben eminim.
Hı hı.
Ama herhangi bir cinsellik olmamış yani aralarında. Ama var yani.
Çok güzel.
Sadece bence bu tarz bir şeyle de daha iyi, güzel bir boyuta taşınıyor ilişki.
Ben sürdürülebilir olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten insanlar, bazı kişiler evlenmeden birlikte olmak da istemeyebilir. Hiçbir problem yok. Ama gerçekten ten uyumunun olmadığı biriyle bir hayat sürdürmek zorunda olmak benim için çok zor olurdu. O yüzden bu bir tık benim için sıkıntı.
Hmm. O güne gelene kadar zaten yan yanayken de değil midir o ten uyumu, hissetmez misin onu?
Çekim vardır ama o iş içine girince bazen olmayabiliyor.
Anladım. Tamam, anladım.
Şimdi Doğa Hocam.
<laughs> Buyurun hocam.
Demişler ki sizce ilişkide ara vermek işe yarayan bir şey mi yoksa bitişin habercisi mi?
Hocalıkta değiliz şu an. Doğa bireysel olarak asla.
Aynen.
Ben düşünmüyorum yani. Önce kişisel cevabımı vereceğim. Yani ben bir şeye ara verildiğinde de o diğer insan hayatında olmadan hayata devam etmeyi görüyorsun zaten. Bir yerde de bir alışkanlığa dönüyor.
Değil mi?
Zaten ayrılıklar da buna alıştığında oluyor. Atıyorum bir ay ara verelim dediniz. Zaten birbirinizin hayatında olmamayı orada deniyorsunuz ve bence alışılabiliyor buna.
Hı hı.
O yüzden ben yani onarıcı olmadığını düşünüyorum.
Ya aslında orada konu şu oluyor galiba. Sensiz de yaşayabiliyor muyum onu bir göreyim diyor iki tarafta birbirine.
Hı hı.
Ve günün sonunda bu arada gerçekten genelleme hani yapmayalım ama bu bizim fikrimiz bu. Ama ilişkisini kurtarabilen oluyor mu? Oluyor.
Tabii tabii, aynen.
Ama genelde bu ben de yaşadığım ilişkilere baktığımda sen de bu fikirdesin. Ara veriyorsak bir bakıyoruz yani biz bu kişiyle bunları bunları yaşadık. Şimdi ayrıyız aslında ama baktığında değiliz. Nasıl oluyor? Bir ön ayrılık gibi bir şey oluyor.
Hı, anladım.
Ve bence ara verelim dediyse sana <laughs> yani
Ayrılık geliyor. Benim için ayrılık bu arada ara verelim.
benim için ayrılık.
Her şeyde geçerli. İlişkide, arkadaşlıkta bir şeye ara verildiğinde tekrar eskisi gibi olmuyor. Öyle olmadığında da bence gerçek ayrılık daha yakın oluyor. Ama psikolog personamla bakınca çiftlere önerilebiliyor atıyorum kendi alanına çekil, biraz zaman geçir, ne istiyorsun, ne istemiyorsun bak. O da minik bir ara gibi oluyor ama kimisinde de etkili oluyor.
Şimdi sosyal medyada şöyle bir konu dönüyor son zamanlarda. Eğer bir erkek fakirse karısını aldatmaya yeltenmez bile durumu iyi değilse.
Hı hı.
Ama hani durumu iyiyse hiç düşünmez, aldatır. Arkadaşımız da bunu böyle sormamış, şöyle <laughs> sormuş. Bir erkek eğer aldatmıyorsa durumu yoktur diyorlar. Sizce de bu böyle mi?
Maddi durumunda mesela kadının maddi durumu daha yüksekse o konuda zaten egosal olarak bir problem var yani kendini daha çekingen görüyordur. O noktada da belki cesaret etmiyordur yani.
Hı hı.
Ama mesela ya o yüzden belki bu güç zehirlenmesi oluyor.
Hı.
Böyle insanlar bir anda para kazanınca işte evler dağılıyor, aileler dağılıyor falan. Bence bu arada haklı.
Ben böyle düşünmüyorum ya. Ben hani erkeğin her türlü aldattığını düşünüyorum <laughs> zaten. Yani hani zengin fakir fark etmiyor.
Ha, zengin fakir fakir. Evet, aynen.
Ya şöyle, evet, zengin adamın elinde daha fazla imkanı olduğu için birçok şeyle bunu tolere ettirebiliyor anladığımız kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla.
Hı hı.
Ama hani fakir adam bunu yapıp yakalanıyordur. Nitekim yaşadığımız şeyler.
Hı.
Yani hani o yüzden buradaki soru bence hani zengin adam aldatır, fakir adam aldatmaz mı değil. Nasıl yakalanır, nasıl yakalanmaz üzerinde konuşabiliriz bence.
Hı.
Ben hani aldatmak isteyen herkesin durumunun dışında bu eylemi gerçekleştirdiğini düşünüyorum.
Evet.
Ya benim onun için çektiğim kredilerle birlikte de aldatmış. Çünkü ben onun borcu var diye çekmiştim yani. Bunu gerçekten çok sormak isterdim yani hani.
Beni neden aldattığını. Sorsak mı?
Soralım mı?
Soralım hadi.
Soralım mı?
<laughs> Soralım.
Lan bir kere de lazım olduğunda aç şu telefonu ya. Seneler sonra arıyorum, ölüyorum belki.
Korkuttuk galiba bu arada.
Peki Kaya, bir erkek niçin karısını aldatır? Hani hangi duygularla? Bunu katiyen kendimle ilişik olarak sormuyorum.
Eski sevgilim cevap verdi. <laughs> Ama <laughs> aynen yazışmaları koyuyoruz.
Buraya koyuyoruz açıklamaları, sebepleri.
Genelde bizim söylediğimiz şeyleri söyledi o da. Bu kadar rahat sormamın nedeni artık aramızda hani hiçbir şey kalmaması ve benim ilk sevgilim olması. Ve kendisinden de izin aldım. Hani bunu yazışmayı paylaşabilir miyim diye teşekkür ettim. Siz de anlamış olduğunuz erkekler neden aldatır? Bu gibi nedenlerden dolayı aldatırmış. Doğacığım şöyle bir soru gelmiş. Kızlar, benim başıma gelen bir şey sormak istiyorum size. Erkekler gerçekten hazır değilim dediklerinde ilişkiye başlamaktan kaçtıkları için mi bunu yapıyorlar? Yoksa gerçekten hazır olmadıkları için mi? Lütfen yardım edin.
Yani hazır değilim diyorsa zaten uzaklaşın oradan bence.
Hı
Kararsızlık da bence hazır değilim, sonra hazırım, sevgim ağır bastı. Bu da bir yalan. Bu da bir zaten ileride onun sebebi gelecek senin karşına ki.
Hı hı.
Yani sen kimseyi zorlamıyorsun. Sonrasında karar değiştirince de bu bahane gösteriliyor. Kimisi de söylemeden ilişkiye giriyor. Sonra bir anda ben böyle hissediyordum oluyor.
Yani aslında hazır değilim derken doğruyu mu söylüyor sence?
Bence doğruyu söylüyordur zaten. Ya da yani mantıklı boyutundan baktığımda, ekstrem boyutlarından baktığımda sen de bir ilişki yaşamak istemiyordur.
Hı hı.
Lafını çaldım ama.
Ben bunu söyleyeceğim. Yani bence hazır değilim diyorsa karşındaki kişi sana, seninle bir ilişki yaşamaya hazır değil bence.
Evet.
Çünkü o belki şunu söyleyemiyor olabilir. İşte şu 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 nedenlerden dolayı seninle ilişki yaşamak istemiyorum demekten korkuyor olabilir, kaçıyor olabilir.
Evet.
Ya arkadaşlar, bir insan gerçekten sizinle bir şey yapmıyorsa, sizinle bir ilişki yaşamak istemiyorsa ya da böyle zorladığınızı, ittirdiğinizi düşünüyorsanız o ilişkinin içinde durmayın. Kadınlar neden bad boyları daha çekici bulurlar diyelim.
Yani problem olarak, kötü bir şey olarak görme ama olayın farkında ol. Çünkü yani kendi sürecinle ilgili bir şey ama o dönem belki korunmaya ihtiyacın vardır, bir şeye ihtiyacın vardır. Çocukken bir ihtiyacın karşılanmamıştır. Evde atıyorum istismar gördün, ihmal gördün ve bizim toplumumuzda genelde bir sorun yaşandığında kadın susar, yuvayı yapar, dişi kuş yapar gibi bir lafımız da var.
Hı hı.
Yani evi çekip çevirir, yemeği yapar, çocukları yapar ve hep böyle karşı tarafın ilgisini evde tutmaya çalışır. Yani çok ama geleneksel bir kafa yapısından bahsediyorum ve bu günümüzde de değişiyor.
Hı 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 hı.
Bunu gören çocuk zaten benim karşımdakini düzeltmem lazım, evi toplamam lazım, işte karşımdakini bana bağlı halde getirmek lazım deyip kendinden ödün veriyor.
Hı hı.
Şemalarla gelişen insanlar zaten bu ilişkilerde buluyor kendini ama kimse kimseyi değiştiremez.
Değiştiremez.
O yüzden kendinden de feda etmemek gerekiyor. O noktada değiştirmesi gereken tek bir şey var. Sen
Partnerini.
neden böyle insanlara çekiliyorsun aslında sorulması gereken soru.
Evet.
Sorun o noktada sende oluyor.
Bir diğer sorumuz. Erkekler genelde zoru sever derler ama genelde ben hep gördüm ki kolay kadınlarla birlikte oluyorlar. Bunun nedeni ne?
Kolay kadın diye nitelemek bence önce yanlış.
Yanlış.
Bunu bir <laughs> eleştireceğim hemen. Ama bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Yani ben şunu sormaya çalıştığını düşünüyorum kişinin. Peşinden koştuğu kadını elde edince ilişki kurmuyor gibi anladım. Kolay kadın demek istediği de herhalde ona ilgisi olan, hep cepte olan kadın gibi anladım.
Hı hı.
Yani erkekler bir şeylerle uğraşmayı, zoru başarmayı severler ama zoru başardıklarında giderler.
Hep onun cebinde duran kadınlarla birlikte olurlar gibi söylemek istiyor anladığım kadarıyla.
Yani evet.
Ben bilmiyorum. Ben çok bunu böyle görmüyorum galiba ya. Bizde de böyle değil midir? Yani bir şeyi peşinde koşmak, onu elde etmeye çalışmak haz verir, heyecan verir.
Evet. Ama çok ilkel bir yerden. O haz zaten güvenli bir yerde olsanız böyle bir haz olmayacak, ilgini çekmeyecek.
Evet. Hı hı. Onun ilgisini çeken odur aslında, heyecandır yine. Ama sonra belki de onu elde ettiği zaman onun o kişinin aslında istediği gibi olmadığını görmüştür.
Senin düşündüğün gibi düşünseydi zaten herkes böyle problemler olmazdı. O yüzden kimse bunu bizim dışımızda anlamlandırmak için düşünmüyor bence. Ama kolay, zor birinin peşinden koşmak biraz ego savaşı, biraz yani o tatminlerin ne olduğu, neyi sevip sevmediği ya da işte yakınlık kurduğu yerde bıraktığı, yani bilmiyorum, sınırlarını geçtiğinde de bazı insanlar kaçar ve giderler.
Hı hı.
Güvenli bir şey değil bence. Sağlıklı bir ilişki kurma biçimi değil.
Bence de değil.
Yani neden A ile gülüp eğlenmek varken B'nin peşinden koşuyoruz ki? Ya da o B niye bizi peşinden koşturuyor ki?
Değil mi? Bizden bu bölümlük bu kadar.
Bu kadar. <laughs>
Yine böyle bu tarz sorular illa bizim sormamıza gerek yok. Bunu da konuşun, şunu da konuşun dediğiniz şeyler varsa biz konuşmaya hazırız.
Evet ve çok isteriz.
Çok isteriz. Evet, böyle değişik değişik konular, sorular konuşalım isteriz. Biz böyle beyin patlatmayı çok seviyoruz.
<laughs> Hadi içine deneyimleri katıp biraz da travmaları tekrardan sindirmeyi.
<laughs> Konuşmayı çok seviyoruz. <laughs> Evet, o yüzden her şeye açığız. Videolarımızı beğenmeyi, arkadaşlarınıza göndermeyi ve yorum yazmayı lütfen unutmayın.
Ayrıca abone olmayı da unutmayın.
Aa evet, abone olun, abone olun.
Abone sayımız artıyor. Güzel bir <laughs> ilerleyişteyiz.
Aboneyim, abone, biletleri cebimde.
Abone biletleri cebimde. Ballı lokma tatlısı. Aman hadi hayırlısı.
Aman hadi hayırlısı. O zaman hadi öpelim.
Öpelim.
Hadi. Bay bay.